Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ahlat grubundan Gülşenay. Süleyman Akyol İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıfım.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ahlat grubundan Rüya Damla Güney. Süleyman Akyol İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahlat grubundan Ayşe Sıdıka Yılmaz. Şarkikaraağaç Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün dördüncü ayımızın görevi olan Türkiye Diyanet Vakfı'nın bir faaliyetini yap ve faaliyetleri tanıtla alakalı bir video çektik. İnşallah beğenirsiniz.
Türkiye Diyanet Vakfımızın Ramazan'da malzeme yardımları, kitap ve kırtasiye yardımları, cami yaptırma ve su kuyusu projeleri gibi birçok gönüllülük faaliyetleri bulunmaktadır. Biz de bu videomuzda güler yüzlü olan Zeynep teyzemizi ziyaret ettik ve buzdolabı ihtiyacını giderdik. Allah bizi Zeynep teyzeyle tanıştıran ve ona yardım etmemiz için bize yardım eden, bize destek olan herkesten razı olsun inşallah. Yağmurun şiddetlenmesi bizi vazgeçiremedi. Tam tersine daha da heveslendirdi. Gönül bahçesinde açan her çiçek bilir ki yalnızlık vermez gerçek. Birleşen ellerde yeşerir umut, paylaşılan sevinç en güzel boyut. Zorluklar gelir, yollar uzarsa, omuz omuza verip dertler azalırsa. Bir lokma ekmek, bir yudum sıcak, paylaşınca artar, kalbe dolacak. Küçük bir iyilik, büyük bir sevgiyle dünyayı ısıtır bin bir neşeyle. Bir çocuğun gülüşü, bir yaşlının duası, paylaşmanın en güzel aynası.
Ömürlü olun. Allah'ım hayırlı günleriniz olsun. Okun gidin yavrularım. Bahtınız açık olsun.
Yağmurda her ne kadar ıslanmış olsak da bize ikram etmiş olduğu ekmekler içimizi ısıtıverdi.
Yolculuklar hakkınızı helal edin çocuklar. Hadi.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Gör, hadi görüşürüz sizle.
Allah'a emanet ol.
Biz gidene kadar camdan bize bakıp el sallaması beni çok duygulandırdı.